Vatandaşından kepçe ile vergi alıp hizmet vermeyen devletin tüm vatandaşlarına merhaba. Bildiğiniz gibi Bursa'daki yangında kendi imkanlarıyla su taşıyan 3 kahraman tanker devrilmesi sonucu hayatını kaybetti. Bir devlet aracında değillerdi. Özel kıyafetleri yoktu. Ellerinde telsizleri bile yoktu. Sadece bir yangını söndürmek istiyorlardı. Tanker devrildi, üçü de hayatını kaybetti. Aralarından bir tanesi 19 yaşındaydı. Hayatının daha başındaydı. O sabah ailesine merak etmeyin bir şey olmaz demişti ve bir daha dönmedi. Türkiye artık suyu bol bir ülke değil arkadaşlar. Resmi verilere göre 2023'te kişi başı kullanılabilir su miktarı 1346 metreküptü. Dünya Sağlık Örgütü'nün yayınladığı 2024-2025 DSÖ resmi verilerinde sadece bir kişinin yıllık su kullanım miktarı 1950 metreküptü. Yani düşünün, bir senelik su ile ilgili o olası tüm ihtiyaçlarınızın karşılanması için devletimizin size 2024-2025 noktasıyla 3600 metreküp su sağlaması gerekiyordu arkadaşlar. Fakat Türkiye hani sıradan medeniyetin çok ilerisinde izleyenlerin anlık gününde İzmir'de yaklaşık 27 gündür Cumhuriyet Beydağ, Ali Ağa, Çamlıkule, Buca, Çiftlik, Çeşme, sular %68 gibi büyük oranla kesintili akıyor ve kirli akıyor. Yani uzun lafın kısası arkadaşlar, suyumuz her an bitebilir. Birleşmiş Milletler'e göre eğer bir ülkede kişi başı su miktarı 1700 metreküpten azsa o ülke su stresi yaşıyor demektir. Türkiye bu sınırın çoktan altına indi bile. Artık suyu bol bir ülke değil, yani şu andan itibaren resmi olarak su stresi yaşayan bir ülke haline geldik. Bunu sadece sayılarla konuşmak kolay. Ama işin gerçeği şu, çiftçiler artezyenle, kuyularla, bazen damacana taşıyarak su bulmaya çalışıyor. Ve bu yangınlar iklim kriziyle birlikte artık her yaz artmaya başladı. 2023'te 2035 tepe yangını ve örtü yangını, orman yangını çıktı. Ve bu yangınlar iklim kriziyle birlikte artık her yaz artmaya başladı. 2023'te 2035 adet tepe yangını ve örtü yangını olmak üzere birçok orman yangını çıktı. Bunların çoğu insan kaynaklıydı. Ama iş yangını söndürmeye gelince insanlar yalnız bırakılıyor ya da bırakılmaya mecbur kalıyor. Bir orman köyüne yangın çıktığında ilk ulaşan kişi bazen bir itfaiyeci değil, bir traktör sürücüsü oluyor. Elinde bir hortumla ya da bir bidonla. Bugün o tankerle su taşıyan insanlar yangına müdahale etmek için kendileri karar verdi belki. Belki kimse demedi gidin ve yardım edin. Ama onlar gittiler ve bu bir sorumluluk olmadı, bir refleks. Çünkü bu ülkede insanlar artık devletin onları koruyacağına değil, bu sadece bir olay değil arkadaşlar. Bu uzun zamandır biriken bir ihmalin sonucu olmaya başladı ve bu ihmaller artık can almaya da başladı.
3 can. Bir sabah hayattaydılar. Bir yangını söndürmeye çalışıyorlardı ve artık yoklar. Bu ülkede yangınları söndürecek uçaklar yok arkadaşlar. Orman köylerine giden yollar yapılmamış bile. Ve bazen en temel şey su bile orada değil. Ama yangın sonrası o alanlar çok hızlı imara açılıyor. Birçok yerde yanan alanlara oteller dikiliyor. Ve insanlar sormaktan artık vazgeçti. Çünkü her şeyi normalleştirdik. Ölümü bile. Bugün hayatını kaybeden o insanlar bizim yerimize bir şey yaptı. Gitmedik, yardım etmedik, görmezden geldik belki de. Ama onlar gittiler ve artık yoklar.